Öncelikle karpuzumuzdan şöyle bir dilim kesiyoruz. Kalınlığı tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben şu ebatlarda kestim. Sonra karpuzumuzun önce bir tarafını, sonra çeviriyoruz. Diğer tarafını çizik atıyoruz. Çizdiğimiz mesafe kadar karpuzumuza buradan kesiyoruz. Sonra çeviriyoruz. Aynı şekilde çizdiğimiz mesafe kadar bu taraftan da kesiyoruz. Şimdi bu her iki taraftan kestiğimiz bölümleri karpuzumuza zarar vermeden çıkarttım. Şimdi bu tarafı da çıkartacağım. Uğraşılıyor gibi dursa da aslında hiç uğraşmadığımız gibi. Bir de karpuzu yemesi çok keyifli. Elimizde şöyle bir karpuzumuz olacak. Şöyle karpuzu yatırıyorum. Genişliği tamamen tercihinize kalmış. Yemesi çok pratik. Özellikle küçük çocuğu olanlar mutlaka bu şekilde denesinler. Servis yaparken de güzel görünüyor. Ve ben biraz acele ettiğim için baş kısımlarına biraz zarar vermiş olabilirim ama kesildiği zaman şöyle bir görüntü oluyor. Ben şöyle tabağa dizdim. Göstereceğim şimdi. Dediğim gibi yerken de ellerimiz bile kirlenmemiş olacak. Şöyle yeşil kısmından tutuyorsunuz, ısırıyorsunuz. Gayet de görsel olarak hoş. Rastgele çekiyorum. Bakın. Çok da keyifli. Afiyet olsun.